Manisa'nın Saruhanlı ilçesinde dün öğle saatlerinde çıkan orman yangını devam ediyor. Ekipler alevlere havadan ve karadan müdahalesini sürdürüyor. Yangın dün saat on üç sıfır sıfır sıralarında Saruhanlı'nın Kırsal Hatıplar Mahallesi'ndeki ormanda çıktı. Alevler rüzgarın etkisiyle kısa sürede büyürken bölgeye çok sayıda orman personeli sevk edildi. Yangının büyümesi üzerine İzmir ve Balıkesir'den de ekipler takviye edildi. Alevler Sarı Sığırlar Mahallesi yakınlarındaki ormana da sıçradı. Mahalledeki on dört ev ve üç ahır tamamen, bir evse kısmen yandı. Öte yandan Çaltepe, Gökbel ve Sarıçam mahalleleri de tedbir amacıyla boşaltıldı. İki yönlü ilerleyen yangının Çaltepe ve Gökbel'e doğru ilerleyen kısmı dün akşam saatlerinde kontrol altına alındı. Sarıçam Mahallesi'nin üst kısmındaysa yangın gece boyunca devam etti. Yangına dokuz uçak, dördü gece görüşlü olmak üzere on dokuz helikopter, elli altı arazöz, on üç su ikmal aracı, beş iş makinesi, beş yer ekibi müdahale etti. dört gece görüşlü helikopter yangına müdahalesini sürdürürken havanın aydınlanmasıyla diğer helikopterler de müdahale için harekete geçti. Saatlerdir devam eden yangının kontrol altına alınması için çalışmalar sürüyor.
E, son durum e, şu anda içinde bulunduğumuz e, Sarısığırlı mahallemizde e, on dört ev yangından etkilenmiş durumda. üç tane de dam. E, söndürme çalışmalarına şu anda e, altmışa yakın arazöz, e, dokuz, on bir tane helikopter, dört tane de yangın söndürme uçağı devam ediyor. E, söndürme çalışmalarına devam ediyor. Ayrıca e, AFAD'dan, orman işletmesinden, e, orman teşkilatından, sağlıkçı ve e, jandarma personeli olarak toplam iki yüzün üzerinde itfaiye personeli, keza iki yüzün üzerinde personel şu anda söndürme çalışmalarına devam ediyor. E, Sarıçam mevkiinde kontrol altına alınmaya çalışılıyor. Diğer e, yönlerden e, kontrol altına kısmen alındı. E, Sarıçam bölgesinde yangın e, kontrol altına alındıktan sonra artık soğutma ve söndürme çalışmaları devam edecek.